Normal ticaret hayatı devam ediyor. Ekstradan bunu sonradan yapı üretiyor. Ondan sonra artık ürün ortaya çıktı.
Evet, Ermaksan 60 yıllık bir makine fabrikası. Çok büyük tecrübelere sahip makine alanında. 120 ülkeye ihracatımız var. Son dönemde 15 yıllık dönemde de teknolojiye yatırım yapmaya başladık. Optoelektronik grubumuzu kurduk. Bir kolumuz da savunma sanayi kolu. Optoelektronik grubunda lazer sistemleri üretiyoruz. Lazer çip, lazer diyot ve lazer modüller. Yüksek güçlü lazer rezonatörler. Sıfır noktasından itibaren bizde üretiliyor. Optoelektronik grubumuzda Ermaksan'ın.
Lazer güç kaynakları da hem endüstride hem savunma sanayinde kullanılabiliyor. Yüksek güçlü single mode lazer güç kaynakları üretiyoruz ve bu fuarımıza da bunları getirdik, teşhir ediyoruz. Özellikle drone savarlarda kullanılmakta lazer güç kaynağı olarak. 3 kilometreye kadar güç iletilebilmekte. Farklı olarak lazer haberleşme sistemimiz var. Kesintiye uğratılamıyor. Yani karartılma dediğimiz o olay yapılamıyor. Haberleşme 15 kilometre birbiriyle kuleden kuleye haberleşebilen lazer iletişim sistemimiz var. Çok modern, çok teknolojik bir sistem. Normal telsizlerde veya farklı irtibatlarda savaş anında bunlar karartılabiliyor, dinlenebiliyor. Lazer sistemde bu yok, dinlenemez, karartılamaz, şey devam eder, irtibat devam eder. Hem görüntü alışverişi hem yazılı iletişim, sesli iletişim sağlanıyor. Bunu da biz üretiyoruz. BAO Üniversitesi ile beraber yapıyoruz aslında. Onları da analım. 3D printerlar var. Makineden gelen o sistemler yine savunma sanayinde kullanılabilen parçalar üretiliyor. Özellikle havacılıkta, uzay teknolojilerinde. Arkamda sensörler var. FPG sensörler çok hassas, çok farklı alanlarda kullanılıyor. Onlar da Ermaksan'ın özgün teknolojileri. Yani buradaki aslında teşhir ettiğimiz her şey bir teknoloji barındırıyor. Ermaksan'ın da buradaki makinadan teknolojiye, teknolojiden makineye diye bir anlayışı var. Bunu sürdürüyoruz. Ar-Ge'den geliyor tabii bu güç. Gerçek Ar-Ge yapılıyor Ermaksan'da. Ve yine ürüne, ticarileşmiş ürünlere çeviriyoruz bunu. Topumuzu anlattık. O da burada bir yenilikti. Türkiye'nin mavi vatanın ihtiyacı olan bir sistem. O da çok kısa zamanda inşallah gemilerimizde göreceğiz. Önemli bir ihtiyaçtı. Onu da Ermaksan olarak üretmiş olduk. Bir önceki fuarda 2,5 kilowattları sergiledik. Ve bize gelen talepler doğrultusunda daha yüksek güçler istendi. Yüksek güç olmasının sebebi daha çabuk imha etmesi tabii ki ve hem hız olarak hem de güç olarak bu çok fazla fayda ediyor. Şimdi 5 kW'ları getirdik, onları geliştirdik. Önümüzde de yine 10 kW hedefi koyduk. 10 kW, 20 kW. Bu böyle gidecek tabii. Evet, evet.
Halihazırda.
Kullanımda.
Envantere daha girmedi, girecek.
Değil mi?
Evet. Ama çalışanlar var. Şu anda işte deneniyor tabii birçok alanda. Çalışıyor diyelim. Envantere girme süresi işte biraz daha var. Bir 6 ay süresi daha var. Son denemeler yapılacak. İşte 5 kilowattlar bekleniyor şu anda denemeler için. Onları teslim edeceğiz.
Anladım. Sahada denemesi yapılanlar 2,5'luklar ve beşliklerde yakın zamanda sahaya çıkacak.
Şu anda 2,5'lar. Evet. Evet.
Tamam, çok teşekkürler.
Hı hı.